Ya Rüzgar, Messi'yi gördün mü? Harika gol attı ya, gerçekten çok iyiydi.
Hayır Arda, bence Ronaldo ondan çok daha iyi. Ha, o da ne öyle?
Rüzgar, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Ya oğlum ben Ronaldo daha iyi diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ya of, şimdi boş ver onları. Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi, Ronaldo mu Messi mi, yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Evet ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize kalp atacağız. Bu arada Arda, bunlar da ne böyle?
Bilmiyorum Rüzgar, çok merak ettim şimdi. Çabuk hadi şunlara bir an önce bakalım, çok merak ettim ha.
Bir kırmızı bir de mavi kapsül var.
Ne diyorsun, sence içine girsek mi?
Bilemedim ki Arda, başımız belaya girmesin.
Ben de bilmiyorum ama şimdi çok merak ettim ya. Arkadaşlar sizce bu kapsüller ne işe yarıyor? Biri mavi biri kırmızı. Bilen varsa yorumlara yazmayı unutmasın.
Belki de bize süper güçler veriyordur.
Olabilir ya da bizi çok akıllı bir şeye dönüştürüyordur. Arkadaşlar siz de yazın yorumlarda fikrinizi. Belki de bizi çok akıllı bir şeye çeviriyordur. Arkadaşlar bakalım kim doğru tahminde bulunabilecek? Doğru tahmin eden bizden kocaman bir kalp kazanacak. Neyse ben giriyorum Rüzgar. Gerçekten çok merak ettim.
Arda bak, biraz daha düşünsek mi?
Ya yok, ne düşüneceğim. Hadi bakalım giriyorum işte şöyle. Olamaz, içeriden dışarısı çok iyi gözüküyor. Bu da ne böyle? Hayır, bana bir şeyler oluyor.
Evet Arda, nasıl süper güçlerin oluştu mu oluştu mu?
Olamaz Rüzgar, girmesen daha iyi.
Tabii ya, sadece senin süper güçlerin olsun diye mi gireceğim? Evet şu anda iyiyim, bir şeyim yok, bir şeyim yok. Ha ne oluyor lan? Hayır kendimi hiç iyi hissetmiyorum, hayır. Aa!
Olamaz Rüzgar, hareket edemiyorum, girme dedim sana.
Arda biraz daha sabredelim, bekle bak. Kesin süper güçlerimiz olacak.
He, demek süper güçleriniz olacak öyle mi? Tuzağıma düştünüz. Siz şimdi görürsünüz süper gücü. Sevgili Arda Rüzgar, ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Olamaz Chucky. Yoksa bu, yoksa.
Evet, tuzağıma düştünüz.
Hayır olamaz olamaz, hapı yuttuk şimdi.
Ya bilip bilmeden öyle her şey atlarsanız böyle olur işte. Şimdi bilgisayarda son ayarlamaları yapıyorum ve neye dönüşeceğinizi göreceksiniz. Evet bakayım şimdi burada bir iki tuşa basacağım şöyle, evet aynen böyle, az kaldı az kaldı. Şuna da bastım mı, şöyle de yaptım mı, evet çok iyi çok iyi, işte bu kadar. Birazdan çok harika şeylere dönüşeceksiniz.
Çeki lütfen yapma, çok korkuyorum.
Ay, kıyamam sana, çok mu korkuyorsun Rüzgar he?
Evet yani şu an bayağı korkuyorum.
Canım benim canım benim, kıyamam sana. Bana ne lan, bana ne, ben gidiyorum. <laughs>
Rüzgar kendimi hiç iyi hissetmiyorum, bana bir şeyler oluyor.
Arda ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum, ne oluyor?
Ha, tamam kurtuluyorum buradan, kurtuluyorum. Hop işte tamamdır, kurtuldum Rüzgar, hadi sen de çık.
Tamam ben de şimdi kurtuluyorum, işte bu kadar.
Rüzgar ne olmuş sana öyle?
Asıl sana ne olmuş Arda? Masmavi olmuşsun.
Yok daha neler, asıl sen kıpkırmızı olmuşsun.
Hepsi senin yüzünden, tamam mı? Hepsi senin yüzünden. Hani süper gücümüz olacaktı?
Lan ben öyle bir şey mi dedim? Asıl sen dedin onu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bir de gelmiş bana suç atıyor. Kırmızı kafalı ne olacak?
Asıl her şey senin yüzünden.
Lan yürü git. Hepsi senin yüzünden, tamam mı mavi kafalı? Bundan sonra konuşma benimle.
Asıl sen konuşma, ben de gidiyorum ben eve, göstereceğim sana gününü.
Asıl ben sana göstereceğim gününü Arda. Görüşeceğiz seninle.
O rüzgar çok oldu. Göstereceğim onu gününü arkadaşlar, göstereceğim evet. Neyse eve gideyim de bizimkiler şu halime bir çare bulsunlar. Tabii ya, babam beni gördüm var ya kesin bir çözüm bulur arkadaşlar, öyle değil mi? Evet ben geldim, ne yapıyorsunuz bakayım? Alo size diyorum, niye dondunuz kaldınız, niye cevap vermiyorsunuz?
Çocuklar sakın kımıldamayın, belki gider.
Ne anneciğim ne diyorsun, benim benim tanımadınız mı beni?
Ne oluyor burada?
Ha baba baba merhaba, şu halimi görüyor musun?
Anneciğim mavi uzaylı gelmiş, çık çabuk buradan çık.
Ne nereye çıkayım, burası benim evim. Ulan konuşsanıza, niye kıpırdamıyorsunuz?
Kimse kıpırdamasın. Kıpırdamayınca uzaylılar gider.
Olamaz arkadaşlar, beni uzaylı sanıyorlar. <laughs> Buradan gitmeliyim hemen. Of Rüzgar, hepsi senin suçun, göstereceğim sana gününü, neredesin lan?
Bak ya saat kaç oldu, Rüzgar hala eve gelmedi. Nerede kaldı bu ya? Yok yok bu böyle olmayacak arkadaşlar. Bir cezayı hak etti bu. Kim bilir başını nasıl bir belaya soktu yine. Barbie gördün mü Rüzgar'ı, nerede bu?
Görmedim zengin, gelir birazdan.
Zaten bir gelsin göstereceğim ona. Ha, kapı çaldı. Kim geldi bakalım? Kesin Rüzgar'dır. Şuna bir ceza vereyim ben.
Bak fazla üstüne gitme çocuğun.
Yok yok sadece biraz ceza vereceğim. Evet bakalım. Ha? Ee, selam, bana fazla kızma tamam mı? Anneciğim o da ne öyle? Anneciğim Barbie çabuk her şeyini topla. Bu şehirden ayrılıyoruz. Uzaylılar basmış burayı, çabuk.
Ha ne oluyor bu zengine böyle ya?
Ya baba ne uzaylısı, benim ya benim Rüzgar. E şimdi böyle görünce tanımadı tabii. Tamam şöyle gidelim. Anneciğim merhaba, iyi misin? Anneciğim e, babam niye öyle kaçtı ya, hiçbir şey anlamadım.
Hayır zengin haklıymış.
Anne ne diyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum ya.
Sakin ol minik uzaylı. Sakin ol, tamam mı? Sakın beynimi yeme.
Ne be beyin yemek mi, ne alaka, hiçbir şey anlamadım.
Bak burada bekle. Beyin yemek yok, tamam mı? Zengin beni de bekle çabuk, ben de geliyorum. Taşınıyoruz bu şehirden.
Olamaz arkadaşlar, galiba az önce aile beni terk etti. Of ne yapacağım şimdi? Bunların hepsi Arda'nın suçu. Arda yedim oğlum seni. Onu bir bulayım, gününü göstereceğim. Neredesin Arda, neredesin? Sana diyorum, göstereceğim sana gününü.
Rüzgar, Rüzgar neredesin? Sana diyorum korkak, çık karşıma çabuk, çık karşıma. Arkadaşlar onu bir bulayım var ya, doğduğuna pişman edeceğim. Bunların tüm suçlusu o. Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Ulan Rüzgar seni buraya... Ha bak ne yapıyorsun orada? Bizim evin çatısında ne yapıyorsun sana diyorum. Yedim oğlum seni. Sakın oradan bir yere kaçayım deme, tamam mı? Arkadaşlar aha da kaçıyor. Şimdi yakaladım seni. Bir an önce yukarı çıkmalıyız. Hadi bakalım hemen şu merdivene şöyle tırmanalım. Oğlum şimdi yedim seni Rüzgar. Seni o çatıdan atmazsam sen ne görürsün? Ha?
Nereye kayboldu? Nereye kayboldu bu? Rüzgar çık karşıma çabuk, çık karşıma, burada mısın? Hayır burada da yok, nerede bu?
Evet, işte şimdi tuzağıma düştün Arda. Arkadaşlar orada çok sessiz olmalıyız. Şimdi yaptıklarının cezasını ödeyecek. Hop şöyle gelelim. Evet evet yavaştan gelelim.
Çık lan dışarı korkak seni, neredesin sana diyorum, çık dışarı.
Hop şöyle. Demek beni arıyorsun. Al bakalım, bulabilecek misin?
Aa, hayır olamaz, göstereceğim sana.
Güle güle. Yaşasın, ona haddini bildirdim şimdi. Bir an önce buradan kaçmalıyız arkadaşlar. Bir an önce kaçalım şuradan. Hop işte böyle.
Of olamaz, kemiklerim kırıldı, resmen yere çakıldım. Yedim oğlum seni, yedim seni. Arkadaşlar of, galiba kemiklerimden birkaç tanesi kırıldı. Çok zor yürüyorum, olamaz. O Rüzgar'a haddini bildirmemiz lazım. Ve aklımda süper bir plan var, yürüyün çabuk.
Arkadaşlar nasıl da Arda'ya haddini bildirdim. Bence ben haklıyım, öyle değil mi? Sonuçta Arda ilk oraya girdi. Onun peşinden de ben girdim. Beni gaza getirmeseydi ben hiç o kapsülün içine girmeyecektim. Bak şimdi herkes beni uzaylı sanıyor. Ama yine de Arda'ya biraz sert davranmış olabilirim. Evet. He? Şurada bir tabela var ya. Allah Allah. Çok merak ettim şimdi, bakalım ne tabelasıymış bu. Kırmızıya mı döndünüz? Bir düşüneyim. Evet kırmızıya döndüm. Nereden biliyorsun tabela? Ok sol tarafı gösteriyor. Bakalım. He? Kurtulmak mı istiyorsunuz? İyi düşüneyim, kurtulmak istiyorum. Tabii ki de kurtulmak istiyorum. Ok yine bu tarafı gösteriyor. Hemen şuraya da bakalım. Aradığınız şey bu sandıkta. Nasıl yani? Bu sandığın içinde her ne varsa beni eski halime mi dönüştürecek? Yaşasın yaşasın arkadaşlar, hazır mısınız? Eski halime dönüyorum. Hadi bakalım. Hop anne. Of ne oluyor lan, ne oluyor? <laughs>
Ya Rüzgar Efendi, tuzak öyle değil böyle kurulur. Arkadaşlar intikamımızı aldık, gördünüz mü? Rüzgar nasılsın, iyi misin bakayım?
Aa, senin olduğunu anlamalıydım.
Ama anlayamadın. Zaten sonuçta her şey senin suçunda. Sen beni süper kahramana dönüşebiliriz diye gaza getirmeseydin ben oraya hiç girmeyecektim.
Tamam Arda, sen kazandın. Daha fazla kavga etmek istemiyorum. Git başımdan. Zaten ailem de beni terk etti.
Ya işte böyle olur. Ben gidiyorum. Hadi arkadaşlar bir an önce buradan gidelim. Arkadaşlar Rüzgar'a biraz sert davranmış olabilir miyim? Galiba zengin amcalar da onu uzaylı falan sandı. Tıpkı beni sandıkları gibi. Belki de boşu boşuna birbirimizle kavga ediyoruzdur.
Of arkadaşlar, ben pes ediyorum. Benden buraya kadar. Galiba hep böyle uzaylı kılıklı kalacağım. Ha, olamaz, bu ses de ne?
Oho, kim varmış orada bakayım? Oradaki de kim? Rüzgar Efendi, ben geldim.
Hayır Chucky.
Ta kendisi. Arda ile seni birbirinize düşürmeyi başardım. Bak şimdi sana ne göstereceğim, hop. Gördün mü elektrikli testereyi he?
Hayır, galiba buraya kadarmış.
Aynen öyle. Başından beri planım Arda'yla seni kavga etmenizdi. Böylelikle ikinizi ayırarak yenmem daha kolay olurdu. Artık aileniz de sizi bir uzaylı olarak biliyor. Şimdi yedim sizi.
Orada dur bakayım Chucky, yedim oğlum seni, yedim seni.
Ha, ne oluyor? O ses de ne öyle anneciğim Arda?
Doğru bildin sersem. Rüzgardan uzak dur.
Ama ama sizin küsmüş olmanız gerekiyordu.
Rüzgar benim en iyi arkadaşım, tamam mı? Ona asla küsmem.
Arda çok teşekkür ederim.
Önemli değil Rüzgar. Her şey için özür dilerim dostum.
Ben de senden özür dilerim.
Hayır olamaz, sizi barışmamanız gerekiyordu. Aa,
Boşu boşuna kavga ettiğimizi anladık. Şimdi yedim oğlum seni. Al bakayım şunu çek, al bakayım, işte bu kadar.
hayır olamaz. Aa!
Rüzgar iyi misin?
İyiyim Arda, çok sağ ol.
Merak etme dostum. Bizimkiler de beni uzaylı sandı. Bir şekilde bunu da atlatacağız. Ha? Chucky'den bir iksir düşmüş. Şuna bakar mısın? Hadi Rüzgar, bunu içmelisin dostum, çabuk.
Ama ama sen...
Bir yolunu bulurum, merak etme, iç hadi şunu.
İçiyorum. İşte tamam. Ama fazla bir değişiklik hissetmiyorum Arda.
Sakin ol, biraz daha bekle bakalım.
Ne zamana kadar bekleyeceğim bilmiyorum ki.
Bir dakika. Rüzgar, eski haline döndün.
Gerçekten mi? Arda bu senin sayende.
Arkadaşlar gördünüz mü? Başardık, başardık.
Sırada sen varsın dostum.
Evet ama sürekli böyle de kalabilirim. Arkadaşlar sizce nasıl eski halime dönerim? Fikri olan varsa hemen yorumlara yazmayı unutmasın. Gördüğünüz gibi desteğinize çok ama çok ihtiyacımız var. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.